Efendim, İzmir'in Torbalı ilçesi ihracat şampiyonu oldu. 2020 yılı ihracat rakamları açıklandı. Yurt dışına 9 milyar doların üzerinde satışın yapıldığı kentte İzmir'de tarım ve sanayinin kalbi Torbalı ilçesi 1 milyar doları aşan ihracat rakamıyla Türkiye'de 66 ili geride bırakmayı başardı.
Almanya'ya, Amerika Birleşik Devletleri'ne, Balkanlara ihracat yapıyoruz.
Bereket fışkıran topraklarıyla hem tarımsal üretimin hem de sanayinin merkezi İzmir'in Torbalı ilçesi ihracatta rekor kırdı. 1 milyar doları aşan gelirle 66 ili geride bıraktı.
Salgın nedeniyle küresel ekonomiler daralırken İzmir'in Torbalı ilçesindeki üretim devam ediyor. Öyle ki 2020 yılında ilçeden tam 1 milyar 178 milyon dolarlık ihracat gerçekleşti.
2020 yılında İzmir'de yapılan 9 milyar 534 milyon dolarlık ihracatın %12'sini tek başına Torbalı ilçesi karşıladı. Tarımsal üretimde bölge lideri konumundaki ilçede sanayi ve hizmet sektörlerinde de üretim salgına rağmen hız kazandı.
Yeni tip koronavirüs yüzünden dünya genelinde işletmeler bir bir kepenk kapatırken ilçede tam 353 yeni firma hayata geçti.
Lojistik avantajıyla liman ve otoyollara rahat erişimin sağlandığı ilçede tarım ve sanayi üretimi 2021'de de hız kesmeden sürüyor.
2021 yılında pandeminin etkisinin azaltmasıyla birlikte rakamlarımızın biz daha da yükseleceğinden hiçbir şüphemiz yok.